L G S tarihi belli oldu. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin L G S on dört Haziran iki bin yirmi altı Pazar günü yapılacak dedi. Artık L G S tarihimiz belli. Bu kalan günü çok iyi değerlendirmemiz, iki yüz on sekiz günde hem sözelde hem sayısalda en yüksek netlere ulaşarak hayallerimizdeki liseyi kazanacağız inşallah. Burada arkadaşlar çok önemli. L G S'de biliyorsunuz iki bin yirmi altı kitapçığı geldiğinde sabah dokuz buçukta toplamda elli soru, sayısalda toplam kırk soru çözeceğiz. Peki bu doksan soruda hayallerimizdeki hedefe nasıl ulaşacağız? Birincisi kalan süreyi çok iyi değerlendirmemiz lazım. Bu iki yüz on sekiz günde arkadaşlar bilhassa Mart sonuna geldiğimizde artık konuları tamamlamış olmamız gerekiyor. Kasım ara tatilimiz var, sömestr tatili var, Nisan ara tatili var. Bu ara tatiller bizim arayı açmak için, netlerimizi artırmak için, rakiplerimizin birkaç adım önüne geçmemiz için çok değerli süreler. Burada size çok güzel bir sürprizimiz de var. Arkadaşlar bir de konuları mutlaka Mart sonuna doğru bitirelim dedik ama en önemlisi son konulara dikkat etmemiz lazım. Çünkü matematikte geometrik cisimlerden de soru gelecek. Çünkü okulların kapanmasına yakın L G S planlıyorlar. Dolayısıyla bu konuların da işlenileceği ve sorunun geleceğini bilmemiz gerekiyor. İkincisi fen bilimlerinde elektrik yükleri ve elektrik enerjisi, Türkçe'de anlatım bozukluğu veyahut da, e, inkılap tarihinde Atatürk'ün vefatı ve sonrasıyla alakalı şimdiye kadar hiç soru gelmediği halde bu sene gelebilir. Mutlaka bu konuları çok iyi öğrenmemiz lazım. Din dersinde yine son ünite ve İngilizce'de de natural force konusuyla alakalı her bir kelimeyi bilmemiz gerektiğini unutmayalım. Çünkü biz işimizi sağlam almamız lazım. Burada arkadaşlar kalan sürede neye dikkat edeceğiz? Birincisi çok önemli paragraf kondisyonu. L G S'de arkadaşlar bize sadece Türkçe dersi değil, matematikte, fende, inkılap tarihinde, dinde bol bol uzun uzun paragraflar soruluyor. Dolayısıyla hatta fende çıkan kelime sayısı Türkçe'dekinden daha fazla. Dolayısıyla şimdiden düzenli bir şekilde günde en az beş on tane paragraf sorusu çözmeyi kendimize alıştırmamız lazım. Kitap okumak da değerli ancak paragraf sorusu çözmek bu sene çok çok daha değerli. Ve aynı zamanda bol bol soru çözüp hatalarımızın üstünden geçmemiz lazım. Çünkü L G S'ye kadar örnek veriyorum sayısal bölümde şu soruya benzer bir soru. Mesela bu mevsimler ve iklimle alakalı. Buna benzer bir soruyu çözüp bununla alakalı hata yapıp bunun doğrusunu öğrendiyseniz L G S iki bin yirmi altı önünüze geldiğinde ya ben buna benzer bir soruyu çözmüştüm, hatta hata yapmıştım ve doğrusunu öğrenmiştim diyerek tık diye yaparsınız. Ama soru çözmezseniz hata yapamazsınız. Hata yapmazsanız öğrenmeniz gereken bilgilerin üzerinden geçemezsiniz. Dolayısıyla bol bol soru çözmek ve hata yapıp üzerinden geçmek önemli. Madem soru çözmek önemli, biz de sizlere L G S Atak Kampı'nda mükemmel bol bol soruların olduğu ve tam da L G S tarzı soruların olduğu süper videolar hazırladık. Birincisi pazartesi günü L G S iki bin yirmi altı sözel provası yapıyoruz. Sonra iki bin yirmi altı sayısal provası, ardından L G S iki bin yirmi altı Pomodoro ve sonrasında yeni bir tarz L G S soru maratonu. on dakikada yirmi soru çözeceğiz arkadaşlar. Ve L G S Master Class'ta da Türkçe, Matematik, Fen'de Tonguç Dershane hocalarıyla yine efsane sorular çözeceksiniz. Yani ara tatil kampımızda bol soruyla net bir şekilde başarıya ulaşıyoruz. Bu arada sizlerden çok yorum geldi. Hocam açık uçlu sınav olur mu bu sene? Arkadaşlar L G S iki bin yirmi altı açık uçlu sınav olmaz. Sonraki seneler için Milli Eğitim Bakanı çalışmalar yapıldığını söyledi. Hadi bakalım ödülü soru yorumlarınızı bekliyoruz.